Bazı dualar vardır. Sessizce yapılır, gözyaşlarıyla süslenir, kimseye anlatılmaz ama kalbin en derin yerine işlenir. Ve bazen bu dualar o kadar uzun süre bekletilir ki kabul edilmediğini sanırsın. Ama şimdi meleklerin sana ilettiği mesaj çok net. Duaların kabul oldu ve şimdi sıra ilahi hediyede. Bu videoyu açtıysan, bu cümle sana denk geldiyse bu sadece bir rastlantı değil. İlahi planın kusursuz zamanlaması işlemeye başladı. Çünkü melekler bir süredir sessizce gözlemliyorlardı seni. Ne kadar sabrettiğini, hangi acıları içine attığını, hangi geceleri dua ederek geçirdiğini biliyorlardı. Evet, belki cevabını hemen alamadın. Belki sen sustun ama duaların konuşmaya devam etti. Ve işte şimdi evren cevap veriyor. Kalbinde uzun süredir beklettiğin o dilek, ruhunun en derin yerinden kopan o niyet artık karşılıksız kalmayacak. Bu video sana sadece bir teselli sunmak için değil, seni ilahi ödülüne hazırlamak için geldi. Çünkü bazen hediyeden önce bir sessizlik gelir. O sessizlik teslimiyetin ta kendisidir ve sen bu teslimiyeti gösterdin. Bu mesajda melekler sana yalnızca duan kabul oldu demiyor. Aynı zamanda şunu da fısıldıyorlar. Hazır ol, çünkü hayatına dokunacak olan bu lütuf sadece dileğini değil, tüm ruhunu dönüştürecek. Şimdi derin bir nefes al. Çünkü bu sadece bir video değil. Bu seni bekleyen ilahi mucizenin habercisi. Ve bu mucize sana doğru yola çıktı bile. Sabrın sessizliği en yüksek duadır, der melekler. Duaların kabulüne giden yol çoğu zaman sabırdan geçer. Ama bu sabır sadece beklemek değildir. Sabır içsel bir teslimiyet, derin bir güven ve en önemlisi umutla kalabilme halidir. Sen belki çok defa düşündün. Daha ne kadar dayanacağım? Daha kaç kere sustuğumda ödüllendirileceğim? İşte şimdi melekler sana bunun cevabını veriyor. Sabrının içinde bir hazine saklıydı ve şimdi o hazine açılıyor. Bu hazine ne mi? Yalnızca bir dileğin gerçekleşmesi değil, aynı zamanda senin içinde oluşan yeni bir sen. Sabrettikçe güçlendin, bekledikçe olgunlaştın, acılara rağmen nazik kalabildin ve bu ruhsal zarafetin şimdi karşılığını alacaksın. İnsan bazen fark etmeden dönüşür. Özellikle en çok sınandığı dönemlerde. Gözyaşlarının aktığı anlarda aslında içindeki ışık büyür. Kalbin kırıldığında onun altından yeni bir bilgelik çıkar. Senin yolculuğun da böyleydi ve melekler şimdi bu yolu kutluyor. Onlar sana diyor ki biz her şeyin şahidiydik ve şimdi ilahi ödül seninle buluşmaya geliyor. Bu ödül bir insan, bir haber, bir fırsat ya da sadece içsel bir rahatlama olabilir. Ne olursa olsun dualarının cevabı seni şifalandıracak. Belki uzun zaman oldu. Belki herkes unuttu, sen bile dileğini unuttun. Ama ilahi sistem unutmaz. Çünkü dualar enerjiye dönüşür ve bu enerji senin frekansında tutulur. Sadece doğru zaman beklenir. Sabrın yalnızca susmak olmadığını biliyorsun artık.
Sabır, her gün yeniden ayağa kalkmak, kendini toparlamak, kalbini korumak ve inancını kaybetmemektir. Sen bunu başardın ve bu başarı artık ödüllendiriliyor. Bu yüzden bu videoyu izlerken kalbinde bir kıpırtı hissediyorsan, bilin ki melekler şu anda yanında. Seni izliyorlar ve şöyle fısıldıyorlar. Hazırsan sana vermeye başlıyoruz. Bu bölümde kendine hatırlatman gereken cümle. Ben hazırlandım. Şimdi ilahi hediyemi alıyorum. Çünkü artık sadece isteme değil, alma zamanındasın. Sen yıllar önce attığın tohumların meyvesini görmeye başlıyorsun. Ve bu meyveler yalnızca hayatına değil, ruhuna da iyi gelecek. Bu huzur, bu bolluk, bu sevgi. Hepsi senin hakkın. Çünkü sen bu ödülü sadece istedin diye değil, onu sabırla beklediğin, sevgiyle kucakladığın ve kendini değiştirdiğin için alıyorsun. Artık teslimiyetin ödülünü alma zamanın geldi. Ve unutma, dualar kabul edilir ama en güzel olanları sabredenlere verilir. Her sabır bir kapının anahtarıdır. Ve sen bugüne kadar belki de fark etmeden bu anahtarı gökyüzüne doğru çevirdin. Sabrettin, sustun, bazen dua ettin, bazen sadece içinden geçirdin. Ama her seferinde içinden geçen o niyet, o umut ilahi sistemde bir yere yazıldı. Melekler diyor ki, sen sustun, biz duyduk. Sen bekledin, biz hazırladık. Ve şimdi sana teslim edeceğimiz şey sadece bir cevap değil, bir mucize olacak. Sabretmek sadece zaman geçirmek değildir. Sabır aktif bir eylemdir. Ruhsal olarak ayakta kalmaktır. Umudu taşımak, içteki sarsıntılara rağmen iyiliği seçebilmektir. Ve sen bunu başardın. Bu yüzden melekler seni kutluyor. Çünkü sen bir çaresizlik içinden çıkmadın. Sen çaresizliğin içinde umut yaratmayı başardın. Bu bölümde sana şunu söyleyecekler. Mucize geldiğinde tanımayabilirsin. Çünkü mucizeler göklerden ışıklarla inmediği gibi çoğu zaman günlük yaşamın tam ortasında belirir. Belki uzun zamandır görmediğin biriyle karşılaşacaksın. Belki çoktan umudu kestiğin bir konuda bir telefon gelecek. Ya da sıradan bir gün hayatının dönüşü olabilecek bir kapı açacak sana ve işte o an kalbin tanıyacak. Çünkü kalp ilahi olanla temasta olduğu anda titreşir. O titreşim seni uyaracak. Bu gelen şey senin dualarının cevabı. Şimdi kendine şu soruyu sor. Gerçekten kabule hazır mıyım? Çünkü mucizeler sadece isteyenlere değil, kabul edebilenlere gelir. Melekler diyor ki, biz senin çabanı gördük ve sen bir mucizeyi yaşamaya hazırsın. Belki bu mucize seni içsel olarak dönüştürecek. Belki bir kapı açacak, belki bir yara kapanacak. Ne şekilde gelirse gelsin, senin dualarının cevabı olduğu konusunda şüphe etmeyeceksin. Çünkü sen artık bu cevaba ruhsal olarak hazırsın.
Unutma, mucizeler sadece inançla çağrılmaz. Onlar inançla beklenir, sabırla taşınır, şükürle kabul edilir. Sen bu üçünü de taşıdın ve şimdi o kapı açılıyor. Bu bölüme geldiysen bil ki mucize çok yakında. Sadece adını bilmiyorsun. Belki de beklediğin şey değişecek ama hissettirdiği şey hep aynı olacak. İlahi dokunuş. Hazırlan, kabul et. Çünkü bu defa beklediğin bir şey değil, hak ettiğin bir mucize geliyor. Hayat bazen öyle hızlı akar ki durup kendimize bakmayı unuturuz. Bir dilek, bir dua, bir niyet zamanla zihnimizde silik bir hayale dönüşür. Ne istemiştim ben en son diye sorarız bazen kendimize. Oysa ruh unutmamıştır. Melekler de unutmamıştır. Bu bölüme geldiysen bil ki melekler sana içsel bir hatırlatma göndermeye karar verdi. Çünkü duaların kabul olduğu zaman bazen dileklerin bile unuttuğu kadar çok zaman geçmiş olabilir. Ama ilahi olan hiçbir şeyi unutmaz. Sen o duayı ettiğinde kimdin? Nelerden kaçıyordun? Neye tutunuyordun? Belki korkuyordun, belki umut doluydun ama en çok da inanmaya çalışıyordun. Ve melekler işte tam da o anı kaydetti. Çünkü ilahi sistem niyeti kayıt altına alır. Harekete geçmeden önceki o kalpten geçen saf isteği. Şimdi melekler sana diyor ki, unuttuğun şeyler aslında sana en çok yakışanlardı. Ve şimdi hatırlama zamanı geldi. Kendini hatırla, dualarını hatırla, niyetlerini hatırla. Belki de bir zamanlar hayal bile edemediğin bir güce doğru yürüyorsun şu an. Hayatın içinde kaybolmuş hissediyor olabilirsin ama ruh yolunu hep bilir. İçinde yanan o ışık sönmediyse melekler seni yeniden yönlendirebilir. Bu bölüme geldiysen senin çıktığın yol bitti sandığın yerden yeniden başlıyor olabilir. Mucize sadece beklenerek gelmez. Hatırlandığında çağrılır ve senin için şu an o çağrı yeniden yapılıyor. Çünkü sen kendi gerçekliğine yaklaşıyorsun. Belki bir zamandır yorgunsun. Belki hayat seni biraz sert sarsmış ama melekler fısıldıyor. Şimdi sen ne yaşadıysan yolunun parçasıydı. Ama şimdi hatırladıkların yeni bir yolun başlangıcı olacak. Bu bölüme kadar geldin ve bu da tesadüf değil. Unuttuklarının aslında seni sen yapan şeyler olduğunu fark etmek için. Artık içinden gelen sesi susturma. O ses belki yıllardır sana yol göstermek için fısıldıyor. Belki ilk defa bu kadar net duyuyorsun. O sesi takip et. Unuttuğun şeyleri hatırla ve onlarla yeniden yürümeye başla. Çünkü bu sefer her şey farklı olacak. Çünkü bu sefer sen gerçekten hazırsın. Hayatta bazı sorular vardır ki cevabını ancak zaman verir. Neden olmadı? Neden bu kadar bekledim? Neden bu kadar yıprandım? Bu soruları sen de defalarca sordun. Hatta bazen umudunu kaybettin. Ama şimdi melekler sana zamanın sırrını açıklıyor. Çünkü daha önce olsaydı taşıyamayacaktın.
Evet, dileklerin, duaların kabul oldu. Ama önce senin için uygun zaman gelmeliydi ve o zaman tam da şimdi. Zamanın içinde gizli bir zeka vardır. Her olayı, her karşılaşmayı, her gecikmeyi ilahi planın bir parçası olarak çalıştırır. Sen bazen kaybettim sandın ama aslında yeniden başlamak için durduruldun. Melekler diyor ki, hayatın akışında gördüğün her engel aslında seni korumak içindi. Her sapa yol seni gerçek rotana getirmek için vardı. Bu bölüme geldiysen bu söz tam sana. Şimdi olmasının nedeni şimdi hazır olman. Geçmişte dualarına cevap gelmedi diye şüphe ettin belki. Oysa o cevap senin içsel yolculuğunu bekliyordu. Ruhsal olarak dönüşmeni, düşünden çıkıp yükselmeni. Çünkü dilekler sadece dile getirmekle değil, enerjiyle çekilir. Senin enerjin artmadan istediklerin sana yaklaşamazdı. Zaman gecikmez. Sadece seninle uyuma gelir ve şimdi o uyum nihayet tamamlandı. Şimdi gelen cevabın sürprizi şu olacak. Sana sadece istediklerini değil, hiç bilmediklerini de getirecek. Çünkü bazen duaların cevabı dilediğimiz şey değil, hak ettiğimiz şey olur ve sen artık daha fazlasını hak ediyorsun. Zamanın şifası gecikmenin içine gizlenmiştir. O beklediğin süreç seni yaralamadı, seni güçlendirdi. Artık çökmüyorsun, artık sarsılmıyorsun. Şu an geldiğinde sadece karşılamakla kalmıyorsun. Onu kucaklayacak ruh halindesin. Bu bölüme geldiysen içten içe şunu zaten biliyorsun. Bu sefer gecikmedi. Bu sefer tam vaktinde geldi. Melekler fısıldıyor. Bu senin zamanın, dileklerinin, niyetlerinin, çabalarının buluşma noktaları artık kesiliyor. Hazırlan canım. Bu sadece yeni bir başlangıç değil. Bu vaktin tam ortasında gelen sana ait bir kaderin açılış anı. Hayatın en sessiz anlarında içinden bir ses yükseldi mi hiç? Belki bir cümle, belki bir işaret, belki de sadece bir huzur hissi. Meleklerin mesajları genellikle gök gürültüsüyle gelmez. Onlar kalbimizin derinliklerinde, ruhumuzun en hassas katmanlarına dokunarak gelir. Ama sorun şudur, o sesi duyabiliyor muyuz? Bu bölüme kadar geldiysen sen o sesi en az bir kere duydun. Belki bir kararsızlık anında, belki hayatın bir dönemeç noktasında kalbin sana bir yön gösterdi. Ama dış dünyanın gürültüsü bazen o sinyali susturur. Mantık, korkular, alışkanlıklar. Bize der ki bu yolu seçme. Ama kalp başka bir şey hisseder. İşte meleklerin sesi tam da o farkın olduğu yerdedir. Melekler fısıldar. Kalbinin attığı yönü takip et. Çünkü biz oraya ilahi enerjiyi dokundurduk.
Kalbin bir pusulaysa o pusulanın şaşırmasının tek nedeni korkudur ve korku seni hayallerinden uzaklaştırmak için en sinsi duygudur. Bu yüzden bu bölüme geldiysen korkularınla vedalaşman için bir mesaj alacaksın. Artık kalbini izleme zamanı. Kalpten gelen sinyal kendini şu şekillerde belli eder. Bir konuda anlamsız bir heyecan hissedersin. Birini gördüğünde içinde tanımlayamadığın bir tanımlılık olur. Bir yola girmeden önce ya da girdikten hemen sonra çok derin bir huzur ya da sıkıntı gelir. Aynı mesajı farklı yollarla duymaya başlarsın. Tesadüf gibi görünen ama seni hep aynı yere iten olaylar yaşansın. Tüm bunlar meleklerin sana buraya dikkat et dediği anlardır. Ve bu sinyalleri ne kadar görürsen hayat o kadar kolaylaşır. Çünkü sen ilahi planla uyumlanmış olursun. Ama ya duymazsan, ya fark etmezsen bu bir ceza getirmez. Sadece biraz daha uzun bir yol anlamına gelir. Melekler asla cezalandırmaz. Ama bazen seni, seninle tekrar tanıştırmak için sabırla bekler. Bu bölüme kadar geldiysen onların seni izlediğini, gözettiğini, koruduğunu ve işaretlerle beslediğini zaten hissediyorsundur. Bir tabelaya ihtiyacın olduğunda sana bir cümle ulaştı. Bir dua ettiğinde o duanın cevabını içsel bir güvenle hissettin. Bir yön seçtiğinde doğru ya da yanlış hissini içinde bir titreşim gibi tanıdın. İşte bu ilahi mesajın içerideki iz düşüydü. Bu bölümde melekler sana şunu hatırlatıyor. Biz seninle konuşuyoruz. Her zaman konuştuk ama sen bazen kendi gürültünü dinlemeyi tercih ettin. Artık sustuğunda bizi daha net duyacaksın. Kalbinle bağlantıya geçmenin yollarından biri içsel sessizliği seçmektir. Meditasyon, dua, yürüyüş, tefekkür. Bunlar sadece ruhsal teknikler değil, ilahi sinyalleri ayırt etmene yardımcı olacak alanların kapılarıdır. Ve bu bölümün sonunda sana bir davet var. Sadece duymakla kalma, hisset. Sadece anlamaya çalışma, kabullen. Çünkü biz seni her gün için bir sinyalle çağırıyoruz. Artık sinyali alacak ruhsal olgunluğa ulaştın. Artık duyduğunu tanıyacaksın. Ve bu tanıyış seni çok daha hızlı şekilde hayallerine, dualarına ve mucizene taşıyacak. İlahi mesaj dışarıda bir yerde değil, içinde ve içindeki kalp her şeyi zaten biliyor. Sadece sessizliği seç ve o sinyali dinle. Çünkü melekler en çok kalpten duyulur. Bir düşün, ne kadar zamandır dilek dilediğini. Belki yılları buldu.
Belki o dilek artık sadece bir alışkanlık gibi içinden geçiyor ama heyecanını kaybetti. Oysa dışarıdan gelen mucizeyle değil, içinden taşırdığın enerjiyle çağrılır ilahi karşılık. İşte bu yüzden kabule giden yol, istemekten çok daha fazlasıdır. O yol uyum yoludur. Melekler fısıldıyor. Sen dilediğin her şeyi hak ediyorsun. Ama sen dilediğin şeyin enerjisine taşıyıcı olabilecek kadar güçlü müsün? Dilek sadece istemekle gelmez. O dileğin getireceği sorumluluğa, o enerjinin yüküsünü taşıyabilecek ruha hazır olman gerekir. Bu yüzden kabule giden yol ruhsal olarak iç düzenini tamamladığın andır. Çünkü ilahi sistem asla eksik vermez. Sadece hazır olana verir. Kabul şu demektir. Ben bunu taşıyabilirim. Ben bu gerçekliğin insanıyım. Peki bunu nasıl anlarsın? Melekler bu bölümde sana içsel bir liste sunuyor. Dilediğin şeyi düşünüp de korku yerine heyecan hissediyorsan, onunla ilgili adımlar atmaktan çekinmiyorsan, kendini o hayatın içindeymiş gibi hayal ederken içinde sükür duygusu uyanıyorsa, dileğinin olasılığı sana zor değil, tanıdık geliyorsa ve en önemlisi, beklemek seni yormuyorsa bil ki artık kabule hazırsın. Bu içsel belirtiler senin enerjisel olarak dileğinle uyumlandığını gösterir. İlahi düzende her şey rezonansa, yani titreşime bağlıdır ve senin titreşimlerin ne kadar yüksekse dileğin de o kadar yakınlaşır sana. Kabule giden yol sadece beklemek değil, beklerken inanmaktır. Ve sen şu an bu yazıya kadar geldiysen bu inancı içinde taşıyorsun demektir. Artık yeni bir soru sor kendine. Ben bu dilek gerçek olduğunda hayatımda ne değişecek? Bu soru seni kabule taşıyacak en yüksek frekanslı sorudur. Çünkü seni dileğe taşıyan şey sadece istemek değil, istemenin arkasındaki sebeptir. Melekler fısıldıyor. Senin sebebin safsa sonucu biz taşırız. Ama sen önce kendini bu gerçekliğe uygun hale getirmelisin. Kabule giden yol kendini tanımakla, sınırlarını görmekle, bazen o dilekten vazgeçmiş gibi hissedip yeniden uyanmakla geçer. Ve bu yolculuk seni sadece dilediğin şeye değil, ruhsal evrimine de yaklaştırır. Artık sadece dilek dilemekle yetinme. Onunla uyumlan, onu yaşamına uygun hale getir ve kendine şöyle de: ben dilediğim şeyin enerjisini taşıyorum. Bu cümleyle birlikte melekler seni yeni bir gerçekliğe taşımak için yanında olacaklar. Çünkü sen dileğinle aynı frekansa geçtiğinde hayat sadece bir tesadüf olmaktan çıkar. O ilahi uyumun neticesi olur. Kabule giden yol sessiz ama derindir. Gürültüden uzak ama titreşim yüksek bir yoldur. Bu yolda yürümeyi kabul ettiğinde sana gelen her şey artık seni yormaz. Sana hizmet eder ve artık biliyorsun.
Bu dilek sadece bir istek değil. Bu dilek senin ruhsal yolculuğunda bir dönüş kapısı. Onu sadece bekleme, onunla uyumlan ve kabule geç. Bazen bir dilek aslında bir vedadır. Eski haline, eski kalıplarına, seni tutan inançlara vedanın habercisi ve yeni bir hayatın, yeni bir senin doğumu için şarttır bu veda. Melekler bu noktada şöyle fısıldıyor. Senin duaların sadece bir şeyi elde etmek için değil, içindeki eskiyi çözmek için de kabul edildi. Bu bölüme geldiysen içinden bir şeylerin sessizce yıkıldığını fark ediyorsundur. Belki artık eskisi gibi hissedemiyorsun, belki bazı şeyler eskisi kadar ilgini çekmiyor. Bu bir kayıp değil, bir dönüşüm belirtisi. İnsan bazen kendini bile fark etmeden büyür ve bu büyüme acıyla karışık bir şekilde gelir. Çünkü şu an hissettiğin rahatsızlık aslında sıkışmış bir kimliğin dağılmasıdır. Melekler der ki, eski seni kaybetmen, yeni senin yaratılışıdır. Bu yeniden doğuş sadece bir ruhsal yenilenme değil, aynı zamanda senin hayata, kendine ve başkalarına bakış açının değişmesidir. Artık farkında olmadan bile fark yaratacaksın. Çünkü içerideki sürüklenme dış dünyana yansır. Şu soruyu sormuş olabilirsin. Ben niye artık eski şeylerle mutlu olamıyorum? Cevap net. Çünkü artık onlar sana hizmet etmiyor. Senin frekansın yükseldi ve bu yükseliş hayatındaki her şeyi yeniden seçmek zorunda bırakacak seni. Bu kolay bir dönüşüm değil. Ama melekler diyor ki, sen yalnız değilsin. Her eski duygu, her eski bağlantı bir bir dağılırken biz sana yeni enerjiler, yeni insanlar ve yeni işaretler göndereceğiz. Yeniden doğmak, eskisini reddetmek değil, eskisini onurlandırmak ama artık taşımamaya karar vermektir. Bu karar senin kendi şifanı seçmen demektir. İçindeki söz şimdi şöyle diyor. Ben eski beni sevgiyle uğurluyorum, yeni beni umutla karşılıyorum. Bu bölüme geldiysen artık ruhsal olarak hazırsın. Geçmişte seni tutan kalıpların bir bir yıkıldığına şahit olacaksın. Ve bu yıkılış seni acıtmak için değil, seni hafifletmek için. İlahi sistem senden sürekli eskiyle savaşmanı istemez. O sana yeni bir alan sunar. Sen sadece onu seç ve unutma, her yeni ben eski bir yaradan doğar ve sen artık kendinle barışmak, kendini yeniden kurmak ve o yeni bene sarılmak için hazırsın. Melekler fısıldıyor. Hoş geldin. Yeni sen seni bekliyordu. Yeniden doğ ve bu kez ilahi dokunuşla. Çünkü bu defa her şey için hazırsın. Hayatın yükünü tek başına taşımaya çalıştığın her an, meleklerin sana daha yaklaştığı anlardır. Sen kontrol etmeye çabaladıkça ilahi akışın doğallığı bozulur. Çünkü hayatın en gerçek sürprizleri bırakılması gereken yerden gelir. Ve bu yüzden bu bölüme geldiysen melekler sana şunu fısıldıyor.
Artık kontrol etmeyi bırak. Sadece ak. Sen plan yaptıkça evren kendi planını senin için sunmaya başlar. Ama o planı fark edebilmen için bazen eski planların yıkılması gerekir. İşte bu yıkım seni cezalandırmaz, seni korur. Melekler diyor ki, bazen engeller seni şeylerden korumak için konur, seni cezalandırmak için değil. İlahi akışa güvenmek gönüllü bir teslimiyettir. Teslimiyet pasiflik değil, ruhsal bir cesarettir. Her şey benim için oluyor diyebilecek kadar derin bir inanca sahip olmaktır. Ve sen bu metni okuyorsan artık içindeki o inancı yeniden hatırlama zamanındasın. Kontrol bırakıldığında mucize kendini gösterir. Ama bu mucize senin işte o anda olanın doğruluğuna inanmanla davet edilir. Melekler şöyle fısıldar. Korkularınla değil, inancınla yürüt. Çünkü biz yolda mucizeyi seninle buluşturacağız. Bazen istediklerin olmaz ama bil ki ya daha iyisi için yer açılıyordur ya da senin ruhsal dengen korunuyordur. Her olmayan bir koruma olabilir ve melekler bu olmayı bir hayal kırıklığı değil, bir yönlendirme olarak planlar. Hayatı kontrol etmeye çalışmak, geleceği garanti altına almaya çalışmaktır. Ama gelecek sadece şu anda olanı kabulle şekillenir ve şu an seni ilahi plana taşıyan kapıdır. Bu yüzden şu an için yapabileceğin en büyük şey içinden şöyle demek olsun: ben kontrolü bırakıyorum, ilahi plana güveniyorum. Bu teslimiyet cümlesi seni yeni bir enerji alanına taşır. O alanda her şey daha kolay akar, insanlar seni daha kolay bulur, işaretler daha net görülür. Çünkü sen kendini çekme enerjisinden itme enerjisine geçmişsindir. İlahi akış seni taşımak ister ama sen taşınmak için izin vermezsen o sadece bekler. O bekleme halini sen duraklama zannedersin. Oysa bu bir sabır testidir ve sen bu testi geçmeye hazırsın. Artık her şeyi biliyor, görüyor ve içinden tanıyorsun. O zaman meleklerin fısıltısına kulak ver. Kendini serbest bırak. İçinden geldiği gibi hareket et ve unutma, mucize, kontrolü kaybettiğini sandığın anda gelir. Bu defa güven, bu defa izin ver, bu defa kendini hayatın ellerine teslim et ve göreceksin ki sana ait olan her şey sana doğru yola çıkmış bile. Sen sadece bir adım at. Gerisi zaten senin için ayarlanacak. Bu noktaya kadar geldiysen canım, artık farkındasın. Her duan, her sabrın, her gözyaşın aslında seni bu ana getirmek içindi ve meleklerin fısıltısı şu an daha gür duyuluyor. Hazırsan sana ait olan şey gelmek üzere. Hayat bazen bekletir, geciktirir, hatta seni yanlış yollarla sınav eder. Ama bu seni cezalandırmak için değil, sana hak ettiğin şeyi tam zamanında, en doğru haliyle ulaştırmak içindir. İlahi hediyeler sabrın sonunda gelir.
Ve sen sabrettin. Beklemek bir eylemsizlik hali değil, bir olgunlaşma sürecidir. Sen bu süreçte değiştin, dönüştün, yumuşadın. Şu an sahip olacağın şeye belki geçmişte sahip olsaydın onu kaybedebilirdin. Ama artık hazırsın. Artık yükselmiş bir bilinçle o hediyeyi taşıyabilecek güçtesin. Melekler diyor ki, biz seni test etmedik, biz seni eğitiyorduk ve şimdi ödülü vermek için buradayız. Beklediğin şey bir insan olabilir, bir haber, bir kapı, bir dönüş, bir huzur. Adı her neyse, onun enerjisi zaten sana doğru yola çıktı. Sen de ona adım adım yaklaştın ve artık kavşaktasın. Bu son bölüm bir veda değil, bir başlangıçtır. Melekler sana diyor ki, artık dilek bitti, kabul başladı. Bundan sonraki her gün sana verilen hediyeyi daha net göreceğin bir açılma süreci olacak. Ama şunu unutma, hediyeyi tanıyabilmek için önce kendini tanıman gerekiyordu. Ve sen bu yolculuk boyunca içindeki en gerçek seni tanıdın. Seninle birlikte çalışan enerjiler sana yeni insanlar, yeni alanlar, yeni ilhamlar getirecek. Ve sen her defasında şu cümleyi daha net hissedeceksin. İyi ki beklemişim, iyi ki acele etmemişim, iyi ki bu an için sabretmişim. İlahi hediyeler iç huzurun titreşiminde kendini gösterir. Artık için sakin, beklentin şükürle sarmalanmışsa bil ki yakınlasın. Melekler seni bu noktaya getirdi. Ama hediyeyi alacak olan sensin. O halde içinden geçen son cümle şu olsun. Ben bu hediyeye hazırım. Onu sevgiyle karşılıyorum ve ona sahip çıkacak kalbe sahibim. Canım, yolculuğun boyunca her şey senin için, senin tarafından ve senin ruhsal planına uygun olarak ilerledi. Şimdi her şeyi bırak, derin bir nefes al ve kendini bu anın içine bırak. Çünkü o uzun zamandır beklediğin şey geliyor. Canım, bu yolculuk boyunca kalbini açtığın, sabırla dinlediğin ve her satırda içsel bir adım attığın için sana teşekkür ederim. Bu seri belki burada sona eriyor ama meleklerin fısıltısı seninle her zaman devam edecek. Unutma, duaların gökyüzüne ulaşırken melekler senin yanında. Her hissettiğin huzur içinde bir cevabın ışıltısı ve her beklediğin mucize aslında seni değiştiren iç yolculuğunun bir parçası. Eğer bu video kalbine dokunduysa kanalımıza abone ol. Bu enerjiyi birlikte taşıyalım. Yeni videolardan ilk senin haberin olsun. Yeni mesajlar seni bulsun. Ve lütfen yorumlarda kalbinden geçeni paylaş. Ne hissettin? Hangi mesaj sana geldi? Hangi bölümde ışığını buldun? Unutma, bu kanal senin için var. İlahi Mesajlar ailesinin bir parçası oldun ve biz seni burada yeniden görmeyi çok isteriz. Melekler seninle her zaman sevgiyle, huzurla, ışıkla kal.